Fazla çalışma nedir?
Fazla çalışma haftalık kırk beş saat aşan çalışmalardır. E, mevzuata göre haftalık çalışma süresi en fazla kırk beş saat olarak düzenlenmiştir. Aksi kararlaştırılmamışsa haftalık kırk beş saatlik çalışma süresi e, günlük eşit olarak dağıtılabilir. E, ancak taraflar bunu farklı şekilde de düzenleyebilirler. Ancak ne olursa olsun e, haftalık toplam çalışma süresini e, olan kırk beş saat aşan çalışmalar fazla çalışma olarak değerlendirilir.
Bu süreler iş yerinde geçirilen toplam süreyi mi ifade ediyor? Yani sabah sekizde iş yerine geldik, akşam beşte çıktık. sekizden beşe kadar olan toplam süreyi mi ifade eder?
Hayır. Bu süre e, örneğin ara dinlenmeleri vardır iş yerlerinin. Bu bir yemek molası da olabilir, çay molaları da olabilir. Bu mola süreleri düşülerek hesaplanır.
İşçi fazla çalışma yapmak zorunda mıdır?
Eğer işçi fazla çalışmaya önceden yazılı bir şekilde onay verdiyse fazla çalışmayı işveren talep ettikten sonra yapmak zorundadır.
Peki işçi bu onayını geri alabilir mi?
Tabii ki geri alabilir. E, ancak burada da yazılı bir şekilde onayını geri alması gerekir. E, işçi onayını geri aldıktan sonra bir aylık e, süre içerisinde e, işverenin talep ettiği fazla çalışmayı yapmak zorundadır. Çünkü e, bir aylık süre sonunda ancak verdiği onayı geri alması hüküm ifade edecektir.
Fazla çalışmanın karşılığında verilecek ücret neye göre belirlenir?
Fazla çalışmanın karşılığında yüzde elli zamlı ücret ödenir. Bunu bir örnek vermek gerekirse haftalık e, kırk beş saatin üzerinde bir dört saatlik çalışma mevcut ise e, bunun karşılığında bir altı saatlik ücret tutarında bir miktar tespit edilir. Bunun haricinde ücret yerine serbest zaman olarak da kullandırılabilir süre. Burada da yine haftalık bir dört saatlik fazla çalışma varsa altı saatlik bir serbest zaman olarak kullandırılabilir.
Bu yüzde elli zamlı oran daha yüksek ya da daha az belirlenebilir mi?
Bunu daha az belirlenemez. Kanun buna bir sınır koymuştur ama tabii ki de daha fazla işçi lehine olmak üzere düzenlenme yapılabilir.
Fazla çalışma dahil şekilde ücret alanlar da fazla çalışma ücreti talep edebilirler mi?
Eğer işçi işe girerken iş sözleşmesinde veya daha sonrasında ayrı bir belgeyle e, yıllık iki yüz yetmiş saatin ücrete dahil olduğuna dair bir onay vermişse işverene, bu durumda daha fazlasını işverenden isteyemez. E, ancak eğer iki yüz yetmiş saatin üzerinde bir çalışma yapıldıysa yıllık bazda, e, bu iki yüz yetmiş saatin üzeri için bir çalışma fazla çalışma ücreti talep edebilir.
Fazla çalışma ücreti ödenmezse işçinin hakları nelerdir?
Öncelikle işçi fazla çalışma ücreti ödenmediği için iş sözleşmesi, iş sözleşmesine hak nedenle feshedebilir. Hak nedenle feshetmesi tabii ki de kıdem tazminatına hak kazanmasına yol açacaktır.
Bunun haricinde e, alamadığı fazla çalışma ücretleri için bir alacak davası işverene karşı açabilir. E, ve bunun ötesinde de şöyle bir durum söz konusu. Bu da Yargıtay kararlarıyla gelmiştir. Yıllık e, iki yüz yetmiş saati e, aşan bir çalışma söz konusu ise ücreti ödenmiş dahi olsa e, işçi bu durumda iş sözleşmesini hak nedenle feshedebilir. Bu durumda yine kıdem tazminatına hak kazanacak.
E, işçi alacak davasını açtı diyelim. Bu durumda ispat durumu taraflara göre nasıl değişir?
Şimdi öncelikle e, işçi fazla çalışmayı her türlü delille ispat edebilir. E, tabii ki e, bunda tanık delilini de kullanabilir. Ancak fazla çalışmanın hesaplanmasında ve ispatlanmasında bordrolar çok önemli bir yere sahiptir. Bu bordrolarda yer alan fazla çalışma sütununun e, bulunmaması veya bu fazla çalışma sütununun boş olması halinde işçi fazla çalışmayı her türlü delille, tanık da dahil olmak üzere ispatlayabilir. Ancak e, bu sütunun dolu olması halinde e, burada bir fazla çalışmaya yer verilmişse ve işçinin burada bir imzası mevcut ise bunun aksine ancak yazılı bir delille işçi ispat edebilir.
Diyelim ki işçi üç saat fazla mesai yaptı ama bordroda iki saat gösterilmiş. Bordroyu da imzaladı. E, bu durumda kalan bir saat için talepte bulunması mümkün olabilir mi?
E, o da şöyle gerçekleşebilir ancak işçi bordroyu imzalarken burada yer alan iki saatin doğru olmadığını, bunun bundan daha fazla olduğu, üç saat veya dört saat neyse o şekilde olduğuna dair bir ihtirazi kayıt koyması gerekir bordro üzerine. Eğer ihtirazi kayıt koymadan işçi bunu imzalarsa bu artık bordroda yazan tutar üzerinden değerlendirilir.